Şöyle, bizim mesleğimizi yapabilmemiz için öğrenmeye açık olmamız ve istekli olmamız gerekiyor. Yani öğren, öğrenmeye karşı kendimizi motive etmemiz lazım. Yani öğrenmek bizi geliştiriyor ve hekimlik pratiğiniz ve sonuç olarak son olarak da hastaya verdiğiniz fayda artıyor. Hastaya sağlayacağınız fayda artıyor ve hastanın o dramatik iyileştiğini gördüğünüz zaman gerçekten çok ciddi tatmin oluyorsunuz. Hatta bazen şöyle şeyler oluyor. Mesela hasta birkaç doktor dolaşmış oluyor. Belki çok fazla doktor dolaşmış oluyor ama mesela tanısı doğru konulmamış oluyor. Tedavisi doğru yapılmamış oluyor. Ve hasta gerçekten tam anlamıyla şifa bulmamış oluyor. Hala sorunları devam ediyor ya da acı çekiyor. Ve siz hekimlik o bilginizle, hani başka hekimlerde olmayan bilginizle o hastanın tanısını doğru koyuyorsunuz ve tedavisini güzel bir şekilde planlıyorsunuz ve hasta e, inanılmaz bir şekilde düzeliyor. Ve bunun tatmini inanın e, çok farklı bir şey oluyor. Yani öyle parayla marayla falan tabii ki para kazan, kazanmalıyız. Çünkü profesyonel bir meslek yapıyoruz. Orası çok ba- başka bir şey. Hak ettiğimiz parayı tabii ki de almalıyız. Ama hani bu söylemek istediğim şey çok daha farklı bir şey aslında. Yani o tatmin, e, diyorsunuz ki yani evet ben bugünler için öğrendim işte o çileyi bugün için çektim. Tam bu an için çektim ben o çileyi. Bu hastanın düzelmesi için çektim. Yani o hasta belki yıllarca çile çekecekti ama siz buna engel oluyorsunuz ve o hastanın şifa bulmasına sebep oluyorsunuz. Bu bence inanılmaz güzel bir şey ya. Ben hematolojide bu tatmini çok yaşadım ya. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu felsefeyle eğer yaklaşırsanız olaya, çalışmak da işkence olmaktan çıkacaktır sizin için. Yani sadece sınavı geçmek için çalışmıyorsunuz. Böyle bir şey yapıyorsanız acı çekersiniz. Acı çekersiniz. Sınavı geçmek bir hedef olmamalı sizin için. Sizin için temel hedef ben iyi bir doktor olmalıyım. Ee, hakim olmalıyım olaya, o resme hakim olmalıyım. Böyle bir hasta, karışık hastalar karşıma geldiğinde ben o hastaları çözebilmeliyim, tanılarını koyabilmeliyim, tedavilerini yapabilmeliyim. Biz bunun için çalışıyoruz. Yoksa tıpta uzmanlık sınavında başarılı olayım. İşte ne bileyim yandal sınavında başarılı olayım. Bunlar sekonder sonlanım noktaları. Primer sonlanım noktası değil o. Hani klinik çalışmalarda olur ya, primer sonlanım noktaları olur. Yani en önemli baktıkları şeyler olur. Daha sonrasında sekonder sonlanım noktaları olur. Yani yancı sonlanım noktaları olur. Bizim için primer sonlanım noktası iyi bir hekim olmaktır. Sekonder sonlanım noktası TUS'u kazanmaktır, YEDUS'u kazanmaktır, şurada başarılı olmaktır ya da işte akademisyen olmak istiyorsanız akademisyen olmaktır, title kazanmaktır, ünvan kazanmaktır falan falan. Bunlar sekonder sonlanım noktası olabilir sadece.
Ama primer sonlanım noktası her zaman iyi bir hekim olmaktır. Bunun için de çalışmak zorundasınız. Yani burada yapacak başka bir şey yok. Bunlar vahiy ile beynimize girmiyor. Yani sonuçta çalışacaksınız, motive olacaksınız ve e, disiplinli bir şekilde olaya yaklaşacaksınız. E, o zaman zaten yani para da kazanırsınız. Başarılı olup hastalara fayda da sağlarsınız. İşte TUS'ta da e, derece yaparsınız ya da istediğiniz bölümü kazanırsınız. Yan dal sınavlarında da başarılı olursunuz falan falan. Yani bu zincirleme olarak zaten takip edecektir. Ben her zaman e, bunu söylüyorum. Benim ders çalışma sebebim TUS'ta derece yapmak falan değildi ya da yandalda derece yapmak değildi ama ben her ikisinde de Türkiye derecesi yaptım. Ama ben sınavları Türkiye derecesi yapayım diye çalışmadım ya da benim primer çıkış noktam o değildi. Benim primer çıkış noktam ben hekimliği anlamak istiyorum. Ben dahiliyeyi anlamak istiyorum. Ben işte mikrobiyolojiyi anlamak istiyorum. Ben patolojiyi anlamak istiyorum. Öğrenmek istiyorum ya ben bunları. Ya bunların üzerine kafa yora- yorardım. Bunları bu şekilde çalışırdım. Çünkü bilirdim ki ileride ben bunları e, bunlara hakim olduğum için hastalara fayda sağlayacağım ve diğer hekimlerden belki de farklı olacağım. Bunu istiyordum ben. Ve e, çok şans, yani şans değil bu. E, bu şeye geldim kendi azmimle, çalışma prensibimle ve çalışma disiplinimle geldim bugüne. E, ve geldiğim noktadan da çok memnunum. Zaten bunu hayal etmiştim. Yani bugüne gelmeyi hayal etmiştim ben çalışırken. E, ve bugüne geldim. Ve mutluyum.